Bırak beni, gideceğim.
Hayır. Önce konuşacağız.
Ya bırak, ne konuşacağız ya? Bırak beni, ben neler yaşıyorum iki saattir ya. Ben neler yaşıyorum, beni bu halimle bırak.
Dur. Sakin ol.
Bırak.
Sakin ol. Hepsini anlatacağım.
Sakin falan olamam, çek şu elini, bırak beni.
Zeliha, beni delirtme. Sana olan sevgimi kötüye kullanma. Otur iki dakika. Dinle.
Ne sevgisi ya? Sen bana vurdun biraz önce.
İstemeden oldu. Tamam. İstemeden oldu. Özür dilerim. Ben sana kıyabilir miyim hiç? He? Yüzüme bak Zeliha.
Çok saçma sapan şeyler oluyor Tarık. Ya ben tanımıyorum seni. Tanıyamıyorum.
Kafanı karıştırdılar çünkü. Değil mi? Ne oldu? Anlat bana. Neden o haldeydin geldiğinde?
Bak, bu da o kadının fotoğrafı.
Üf, abi yeter, vazgeçin artık. Engin abiler bana abuk sabuk şeyler anlattılar. Kadının biriyle sen burada, bu evde ilişkiye girmişsin. Fotoğrafını gösterdiler.
Engin müdür mü? Yeni numarası bu muymuş kendisinin? Sen ne dedin peki?
Ben hatırladım o kadını.
Aa, affedersiniz.
Buradan çıkarken görmüştüm. Ama onlara bir şey söylemedim.
Ah be güzelim ah. Benim akıllı sevgilim. Bunların tuzak olduğunu anlamıyorsun değil mi? Bizi ayıramadıkları için şimdi ne yapacaklarını şaşırdılar tabii.
Sonra eve geldim. Sen telefonda birilerini öldür falan bir şeyler diyordun. Ya sana bunu soramadım bile ben Tarık, saldırdın bana.
Saldırmadım. Saldırmadım. Kendini kaybetmiştin. Duyduğun her şeyi yanlış anladın. Yavrum kafanda saçma sapan şeyler kurup gelmiştin bana. Zeliha. Ben sana anlattıkları adam değilim ha. Ben senin tanıdığın, bildiğin adamım.
Peki neden beni kilitliyorsun? Ha? Neden korkutuyorsun? Ya ne oluyor? Niye anlatmıyorsun bana?
Çünkü seni korumam gerekiyor. Gerekirse kendinden bile. Benim işlerime karışmaman lazım. Tamam mı? Sadece bana güvenmen lazım. Şimdi burada biraz yalnız kal ve düşün. Bana ve aşkımıza mı güveneceksin yoksa kafanı karıştırmaya çalışanlara mı?
Tarık. Tarık kitleme beni. Tarık kitleme beni. Tarık ne olur hayır. Tarık kitleme beni. Tarık lütfen kitleme beni ne olur ya. Ya Tarık ya.
Tamam Rıza baba. Biz hazırlığımızı yaparız. Şehitler için yapabileceğimiz bir şey var mı? Anladım. Vatan sağ olsun. Bekliyoruz baba, sağ ol.
Ne diyor Hüsnü? Şehidimiz mi var?
Maalesef şehitlerimiz var.
Yapma be.
Mesut abilerden haber var mı?
Cemal iyi. Telefonla konuştuk zaten, iyiydi. Sağ salim geliyorlar değil mi abi?
Geliyorlar kızım, geliyorlar. İlk uçakla alıp geliyor Rıza baba.
Abi hepimize gelmiş geçmiş olsun.
Genelkurmay'la görüşelim. Şehit törenleri için yapılacak bir şey varsa aileler için öğrenelim.
İyi düşündün, görüşelim.
Selin'e de haber vermek lazım.
Aynen. Tunç'u da aramak lazım. Çocuk merak etmiştir.
Ha, Asayiş Şube'den arıyorum. Engin Balkan Müdür. Genelkurmay personel daireyle görüşmem lazım. Yardımcı olur musunuz?
Tunç'u ben arıyorum.
Ben de hastaneye geçiyorum Selin'in yanına.
Babamlar gelsin biz de uğrarız, söylersin.
Tamam.
Alo Tunç.
Teyze ne haber?
Aman vallahi bıktım. Bıktım usandım. Gene açmıyor telefonunu.
Kapalı mı yoksa meşgul falan mı?
Ne fark eder yavrum? Çalıyor çalıyor açmıyor diyorum. Öf.
Yani sessiz alıyor demek ki. Ben anlamıyorum ya. Ablam nasıl bu hale geldi? Ya tamam birbirimize gireriz anlarım ama bu kadar resmen kin beslemek artık.
Küslük olur, kavga ederiz, birbirimize kızarız. Aile arasında olmaz mı? Olur. Ay sonra barışılır, geçer biter. Ama telefonunu bile açmıyor bu kız. Konuşacağım bir şey yok diyor. Kavga bile etmiyor. Böyle olmaz çocuğum. Bu resmen sırt dönmek, yok saymak.
Ağrıma gidiyor artık teyze. Yani bu kadarını hak etmedik biz.
Telefon.
Ha, dur dur otur. Ben bakarım.
Bismillah.
Efendim.
İyi günler. Zeliha Çoban'la görüşebilir miyim?
Kendisi yok evde. Buyurun. Ben yardımcı olayım.
Kusura bakmayın, cep telefonuna ulaşamadığımız için sizi rahatsız ettik.
Kim?
Zeliha üç gündür işe gelmiyor da.
Üç gündür işe mi gelmiyor?
Evet.
Ha, a, a, buyur şimdi.
Ee, şey rahatsız biraz da. Grip olmuş, domuz gribi mi ne diyorlar? Öyle bir şey. Rapor getirecek ama merak etmeyin. O sizi arar zaten.
Pekala.
Tamam mı? Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bu ne şimdi teyze? İşe de gitmiyormuş.
Hakan hakkında korkmalı mıyız çocuklar?
Bilmiyorum. Ama bu kadarını beklemiyordum ondan.
Çok mu sert girdi adama?
Sert ne kelime abi. Herifi komalık etti. Yani tamam, herif de çok kaşındı ama.
Karısını, kızını, bizi, ufacık çocuğu. Karşısına çıkan herkesi tehdit etti o manyak.
O zaman ortada anlaşılabilir bir durum var demektir. Herif bu denli manyaksa Hakan da müdahale sırasında hızını alamamış olabilir.
Abi benim önümde oldu her şey. Bayılan adama yumruk atar mısın? Takarsın kelepçeyi, paketlersin, bitirirsin iş. Hakan öyle yapmadı. Yanlış mıyım Arda?
Gözümüzün önünde kum torbasına çevirdi herif.
Peki Yahya ne vaziyette? Komalık oldu mu gerçekten?
Yoğun bakımda. Kafa travması var. Durumu ağır diyorlar. Ne olacağı belli değil. Hem zaten Yahya maya değil benim derdim. Hakan niye böyle yaptı?
Vallahi ben de şaşkınım. Hakan sakin adamdır. Hiç böyle dellendiğini yani ne duydum ne de şahit oldum.
Ortada orantısız bir müdahale var. Yahya ölürse başımıza iş açılacak. Ölmese dahi Hakan'ın soruşturma geçirmesi kesin. Ee, raporları yazarken buna dikkat etmek lazım. Herifin silahlı olduğunu vurgulayalım.
Onlar kolay da baba. Asıl Hakan'la ilgilenmek lazım.
Adamı biraz yalnız bıraktık galiba. Aylin gitti, herifin yüzü gülmez oldu. Ne yer, ne içer, ne yapar? Resmen çıktı takibimizden.
Tamam belki biraz ihmal ettik ama ne yapalım be kardeşim? Yani bin tane belayla uğraşıyoruz.
Yine de boş bırakmamak lazım yani. Ali haklı. Hakan'dan epeydir haberimiz yok. Biraz alaka gösterin çocuklar. Ne durumda? Ne yapıyor? Nasıl yaşıyor? En azından bir fikrimiz olsun bu konuda.
Ah. Pardon baba, evden arıyorlar da.
Tamam, sen bak rahatına.
Efendim Nazike. Merkezdeyim Nazike. Nerede olacağım? Ne oldu?
Hüsnü. Yine canı sıkılacak ama biz ne yapacağımızı şaşırdık. Bir türlü ulaşamıyoruz Zeliha'ya.
Hadi ya.
Telefonunu açmıyor. İş yerini arıyoruz, yok.
Ee, ben ne yapayım Nazike?
Ne demek ne yapayım Hüsnü? Belki başına bir iş geldi kızın. Hiçbir umurun değil.
Biz onun umrunda mıyız? Değiliz. O bizi düşünüyor mu? Düşünmüyor. O zaman siz niye kendinizi paralıyorsunuz kızım? Bana bir şey yap diyorsun, ben yapacağımı yapmadım mı? Her birimiz defalarca uyarmadık mı?
Tamam da bir sesini duymayalım mı kızın?
Zeliha bizi sildi Nazike. Hala anlamıyorsun ama gerçek bu. Ben de onu sildim. Siz de aynını yapın. Emin olun o sizi bu kadar düşünmüyor. O yüzden siz de fazla düşünmeyin. Hadi eyvallah.
Hüsnü bir dur, kapama.
İşim var Nazike, işim.
Adam haklı. Hem de yerden göğe kadar haklı.
Bir de sen başlama.
Ya yanlış mı konuşuyor teyze babam? He? Haksız diyebilir misin şu söylediklerine?
Evladım mesele o değil. Ya bir türlü anlatamıyorum size derdimi. Kesip atmak kolay. Ne yaparsa yapsın demek kolay. Benim derdim kızı hepten kaybetmeyelim. Onun için çırpınıyorum yavrum. Kime anlatıyorsam.